Akşam okurken insan özellikle bu konularda gulyabani konusu cinler, periler, işte farklı yaratıklar olunca bir de gece yarısı okuyunca insan ister istemez tırsıyor, korkuyor yani. Korktum. Bir yere giderken, mutfağa giderken, lavaboya giderken evin bütün ışıklarını yaktım gerçekten.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere özetleyeceğim kitap yine Türk klasiklerden Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yazmış olduğu Gulyabani adlı kitap. Elimdeki kitap Müptela Yayınlarından. Bu yayınla da sanırım ben ilk defa karşılaşıyorum. Ama bu kitabı gerçekten çok beğendim. Dilini aşırı derecede beğendim. Açık, sade, anlaşılır bir şekilde oluşturulmuş. Aynı zamanda sesli okuma ihtiyacı hissedebiliyorsunuz bu kitabı okurken. Masal tarzında oluşturulmuş gibi geldi bana. Normalde ben Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın diğer yayınlardan kitaplarını okudum. Ama bunun gibi bir kitabına karşılaşmamıştım. Yani demek istediğim, dili böyle değildi diğer kitaplarda. Çevirisi bu kadar da çok aşırı derecede başarılı değildi. Çok sade bir şekilde oluşturulmuş, akıcı, sürükleyici bir tarzda zaten konusu da öyle. Elimdeki kitap 172 sayfadan oluşmakta. Zaten içerisi şu şekilde, yani basit açıklık, boşluklar da var. Bir günde bitirebileceğiniz bir şekilde oluşturulmuş. Ben bu kitabı akşam okumaya başladım. Dün akşam gece yarısı bitirdim, sonlandırdım. Akşam okurken insan özellikle bu konularda gulyabani, konusu cinler, periler, işte farklı yaratıklar olunca bir de gece yarısı okuyunca insan ister istemez tırsıyor, korkuyor yani. Korktum. Bir yere giderken, mutfağa giderken, lavaboya giderken evin bütün ışıklarını yaktım gerçekten. Ben kitabın içeriğini şu şekilde zannediyordum. Kitap, gulyabani kılığına giren insanlar var. Bunlar köylüleri, diğer insanları kandırıyor. Daha sonra bunların foyası ortaya çıkıyor diye biliyordum. Ama gerçekten böyle. Ama kitabı ilk başlarda okurken sanki böyle değilmiş hissine kapıldım. Gerçekten periler, cinler varmış gibi hissine kapıldım. Ama son anda tabii buna değinilmiş. Onların insan olduğuna değinilmiş. Şaşırdım yani. Şimdi kitabı ilk başta okurken çok gülümsediğim durumlar oldu. Özellikle bu kadınların, diğer insanların işte perilerle, cinlerle olan fikri konuşmaları, onlarla karşılaştıklarında yaptıkları batıl inanç tarzında hareketler beni çok güldürdü, gülümsetti. Aynı zamanda bu kitabı aktaran kişi, yani konuyu aktaran kişi, anlatıcı Muhsine Hanım'ın periler hakkındaki ya da olaylar hakkındaki hal ve hareketleri, düşünceleri de beni gülümsetti. İlk başlarda böyle gülerken ilerleyen zamanlarda Muhsine Hanım'la birlikte ben de korkmaya başladım. Gerçekten korktum yani. Sonra kitabın sonuna doğru bunların gerçekten cin ya da peri olmadığı ortaya çıkınca rahatladım. Yani oradaki kitaptaki kahramanlar gibi ben de rahat bir nefes aldım. Temel olarak, yani ön özet olarak şunları aktarabilirim sizlere. Bu kitabı aktaran kişi Muhsine Hanım adlı bir kadın. Bu kadın başından geçen olayları aktarıyor. Bir köşke gidiyor, köşke hizmetçi olarak başlıyor. O köşke girdikten sonra ne kadar çok çıkmak istese de o köşkten göndermiyorlar. Sokak kapısı falan her şey kilitli.
Bu köşkte Muhsine Hanım türlü türlü olaylarla karşılaşıyor. Perilerle, cinlerle karşılaşıyor. Onların saldırılarına maruz kalıyor. Hatta diğer kadınlarla beraber bu cinlere, perilere tütsü yakıyorlar, şerbet sunuyorlar. Böyle gidiyor. Muhsine Hanım'ın karşılaştığı olaylar böyle aktarılıyor. Sonra Hasan adlı bir kişi çıkıyor karşımıza. Hasan'la Muhsine Hanım birbirinden hoşlanıyor. Ancak ilerleyen kitabın son sayfalarına doğru gulyabani kadınlara saldırdığında Hasan geliyor ve arkasından diğer köylüler geliyor. Bu gulyabani ve diğer cinlerle, perilerle savaşıyorlar ve bunların foyası ortaya çıkıyor, gerçek yüzleri ortaya çıkıyor. Bu şekilde kitap arkadaşlar. Ama ben şimdi sizlere biraz daha ayrıntılı, çok da ayrıntılı değil ama özet yapacağım. O zaman başlayalım. Bu kitabın ilk başında yazara yazılan bir mektup yer alıyor. Bir tane yaşlı kadın yazarın çok sıkı bir okuyucusu olduğunu ama kadınlarla bir araya toplandığında o meraklanacağı, farklı konulardan bahsedeceği, cinlerden, perilerden, gulyabanilerden bahsedeceği bir kitap yazmasını istiyor. Böyle bir kitap yaz ki biz de meraklanalım, bu kitabın başından kalkmayalım diyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar da bu kadına cevap olarak yine mektup yazıyor. Mektupta gerçekten o kadının isteği üzerine böyle bir kitap yazmaya başladığını, bu kitabı yazarken birazcık zorlandığını, çünkü kendi sınırları dışına çıktığını dile getiriyor. Aynı zamanda kendisi de bu kitabı yazarken, bu kitabı meydana getirirken akşamları evinde, geceleri özellikle gayipten sesler geliyor. Korkmuyor da değil hani. Zaten bizi de korkuttu, korkutmayı başardı. Zaten iyi bir yazar yani bence. Neyse şunu da ilave edeyim. Yazar bütün olayları Muhsine Hanım'ın ağzından aktarılıyor. Yani kitap kahraman bakış açısıyla oluşturulmuş. Zaten dilinin çok akıcı olduğunu söylemiştim. Bence eğer siz Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan kitap okumak istiyorsanız bu kitabıyla ve Müptela yayınlarından olan kitabıyla başlayın. Tavsiye ederim. Çünkü diğer yayınlardan da ben kitabını okudum ama bu kadar başarılı bulmadım çevirilerini. Normalde konusu çok çok başarılı zaten bu yazarın. Muhsine Hanım'ın anlatısına kulak verelim şimdi. Muhsine Hanım çok küçük yaşlarda anne ve babasını kaybediyor ve ona komşuları bakıyor. Birazcık büyüdükten sonra onu biriyle evlendiriyorlar. Evlendikten sonra evlendiği kişi alkolik çıkıyor ve kadına şiddet uyguluyor. Kocasının şiddetine daha fazla dayanamıyor ve kocasının yanından kaçıyor, ondan boşanıyor.
Daha sonra çeşitli işlerde çalışmaya başlıyor ama çeşitli sebeplerden dolayı o işlerde de tutunamıyor. Bir gün Ayşe Hanım geliyor, ona acıdığını söylüyor Muhsine Hanım'a. Sana yardım edebilirim diyor ama sen diyor gittiğin yerde hiçbir şeyi merak etme. Gittiğin yerde senin gibi ağzı sıkı birini istiyorlar diyerek Ayşe Hanım'la beraber Muhsine bir yolculuğa çıkıyor. Muhsine yolculuk uzadıkça korkuyor çünkü şehirden çıktılar, bir köye doğru gidiyorlar. Bir köye varıyorlar. Köşke hizmetçi olarak başlayacak Muhsine Hanım. Bu arada yolda şoför bu köyün lanetli olduğunu, köyde cinlerin perilerin gezdiğini, hatta gittikleri köşkte de cinlerin perilerin olduğunu söylüyor. Muhsine Hanım geri dönmek istiyor ama Ayşe Hanım onu bir şekilde ikna etmeyi başarıyor. Köşke vardıktan sonra iki tane kadın karşılıyor Muhsine'yi. O kadınlara önce merakını dile getiriyor, soruyor. Burada gerçekten cinler, periler ya da farklı yaratıklar var mı diye soruyor. O kadınlar da onun sorusunu onaylıyorlar. Yani olduğunu söylüyorlar. Muhsine Hanım gitmek istediğini, burada yapamayacağını söylüyor. Ama bir bakıyor ki Ayşe Hanım gitmiş. Aynı zamanda kapılar kilitlenmiş. Bu arada ağzımdan konuşurken tükürükler çıkıyor ya. Herhalde kendimi çok kaptırdım kitaba. Ama muhteşemdi. Zaten ne dedim ben? Bu kitabı akşam 20'de başladım. 2'ye doğru, 3'e doğru bitirdim yani. Neyse biz konuya dönelim. Nerede kalmıştık ki? Köşkün kapısı kilitli olunca kadını göndermiyorlar. Sen buraya gidemezsin çünkü buraya geldin artık cinler periler senin gitmene izin vermezler diyor Muhsine Hanım. Muhsine Hanım o geceyi zar zor geçiriyor. Hatta akşam çeşitli çeşitli hayvan sesleri duyuyor. Çok korkuyor. İşte oradaki kadın ona şey demişti. İşte böyle sesler duyarsan, cinlerin perilerin geldiğini duyarsan şunları şunları yap demişti. O da o hareketleri yapmaya çalışıyor. Çok komik ama burası da çok komik. Yüzünüzü güldürüyor. Ama şimdi size aktaramayacağım burasını. Artık Muhsine Hanım mücadele etmekten yoruluyor, bayılıyor ve sabah gözünü açtığında yatağının yerinin değiştirilmiş olduğunu görüyor ve bu duruma çok korkuyor. Bir gün yine bir kadın sesi duyuyor, merakına yeniliyor ve o sese doğru gidiyor. Zaten arabayla gelirken şoför şey demişti, işte o köşkün sahibi kadının, hanımefendinin delirdiğini, onu bir odaya kilitlediğini söylemişti. Muhsine Hanım o gelen sesin sahibinin evin sahibi hanım olduğunu düşünüyor. Kadının konuşmalarına kulak veriyor. Kadın kendi kendine konuşuyor, böyle tekerlemeler saydırıyor üst üste. Burada da çok korkuyor Muhsine. Yine bir gün gece yarısı Muhsine Hanım'ın birileri adını söylüyor. Muhsine, Muhsine diye. Muhsine'nin sınava tutulacağını söylüyor. Muhsine diğer kadınları da yanına alıyor. Bu arada diğer kadınların adı, birinin adı Ruşen, birinin adı Çeşmifelek. Bunları da yanına alıp evin sahibi hanımın odasına doğru gidiyorlar. O kadını önce bakıyorlar, odasında göremiyorlar.
Korkuyorlar. Acaba bunu da cinler periler yedi diye düşünüyorlar ilk başta. Çok tırsıyorlar. Ama daha sonra kadını bir yüklüğün altında buluyorlar. Onlar bir arada konuşup sohbet ederken gürültü patırtı geliyor. Yine cinler geliyor. Cinlerin başının geldiğini söylüyorlar Muhsine'ye. Bu kadın evin sahibi onlarla konuşuyor, iletişim kuruyor. Daha sonra onlar ayrılıp gidiyor. Muhsine çok şaşırıyor. Artık kadının burada yaşaya yaşaya onların dilini de öğrendiğini sanıyor. Tekrar söyleyeceğim. Normalde her akşam Muhsine cinler periler için tütsü yakıyor, ağacın dibine şerbetler döküyor. Ama o gün unutuyor. Çünkü bunu nereden anlıyor? Gece yarısı cinler periler gürültü patırtı çıkarıyor, bir şeyler söylüyorlar. Bunu hatırlatıyorlar. Muhsine çok korkuyor. O korku dolu sabahı da bir şekilde atlatıyor. Yine bir gece yarısı bir beyefendi geliyor. Adının Hasan olduğunu söylüyor. Muhsine'ye aşık olduğunu söylüyor. Muhsine'ye işte evlenme teklifi ediyor. Muhsine de evlilik teklifini kabul ediyor onun insan olduğunu anlayınca. Ama daha sonra senin yanına yaklaşırım ama boğazındaki muskayı çıkar deyince onun insan olmadığını anlıyor ve çok korkuyor. Kendisinin bir cinle periyle evlenemeyeceğini söylüyor. Ama Hasan, oradaki Hasan kefeni bırakmayacağım tarzında onu korkutuyor. Ama bizim Muhsine de ister istemez adamdan etkilenmiş. Gündüz onu düşünüyor. Ancak konakta çalışan iki kişi geliyor oraya. Bunlar erkek. Bir tanesini gece gördüğü Hasan olduğunu görüyor. Acaba yanıma gelen bu muydu? Hangisi insandır diye tereddütte düşüyor. Hasan'la bir yerde sohbet ediyor. Hasan Muhsine'ye gece yarısı neden yanına geldiğini, neden öyle davrandığını söylüyor. Muhsine böyle bir şey yapmadığını söyleyip çok sinirleniyor. Bunlar sohbet ederlerken anlıyorlar ki aslında Hasan'ın yanına cin olarak Muhsine kılığında bir kadın gelmiş. Muhsine'nin yanına da insan kılığında, Hasan kılığında bir cin gelmiş. Ama bunların ikisi de birbirlerinden etkileniyor tabii. Hatta burada birbirlerine karşı açılıyorlar, birbirlerine iltifatlar ediyorlar ve burada sevgili tarzında bir şey oluyorlar işte. Konakta yaşayan zaten 4 tane kadın var. Bunlardan bir tanesi evin sahibi hanımdı. O deli olarak nitelendiriliyor. Aslında deli değil ama konaktaki cinler periler delirtmiş. 2 tane kadın daha vardı ve Muhsin'e 4 tane kadın var ve geriye kalan yaşayanlar da birkaç tane, 12-15 tane. Onlar da cinler, periler. Bunlar hep beraber toplanıp havuz başında ayin yapıyorlar. Burada dördüne de, kadınların dördüne de sorular soruyorlar. Muhsine'ye de sorular soruyorlar.
Bilemeyeni işte böyle kınıyorlar, bileni alkışlıyorlar. Bir gece gerçek Hasan, insan olan Hasan, Muhsine'nin yanına geliyor. Muhsine ile sohbet ederken tekrar gürültü patırtı duyuyor. Hasan cinlerin perilerin geldiğini anlayınca dolabın içine saklanıyor. Cin geliyor, bir tane peri geliyor. Muhsine'ye iltifatlar ediyor. Ona saldırmaya başlayacakken Hasan dolaptan çıkıyor ve o cinle ya da periyle her neyse savaşmaya başlıyor. Dövüşmeye başlıyor. Muhsine bunları izlediğinde aslında diğer cinin de bir insan gibi davrandığını, insan gibi kavga ettiğini görüyor. Acaba neden bu cinlerin daha üstün özellikleri yok muydu diye düşünüyor. Hasan üstün gelmeye başlarken cin bir ıslık çalıyor ve birkaç tane cin daha gelip Hasan'ı bir şeyin içine çekip götürüyorlar. Hasan gözden kayboluyor. Muhsine Hasan'ı öldürdüklerini düşünüyor ve çok üzülüyor. Sabah olduğunda kadınlar kendi aralarında bu gece de baykuşun öttüğünü, baykuş öttükten sonra cinlerin perilerin hep birilerini öldürdüklerini söyleyince Muhsine Hasan'ın gerçekten öldürüldüğünü anlıyor ve çok üzülüyor. Bundan sonra cinlere, perilere lanetler okumaya başlıyor. Muhsine cinlere, perilere lanetler okuduğunda yine gürültü patırtı geliyor. Cinler geliyor. İşte cinlere, bizlere lanet okuyamazsınız, sizi cezalandıracağız, sizi idam edeceğiz, öldüreceğiz, yiyeceğiz tarzında bir şeyler söylüyorlar. Kadınları korkutuyorlar. Aslında Muhsine de öfkeli ya, Hasan'ın öldürüldüğünü biliyor ya, o yüzden hiç korkmuyor. Kendisinin de öldürülmesini istiyor. Normalde cinler ya da periler kadınların bir odada kalmasını yasaklamışlardı. Hepsi tek odada kalıyordu. O gün kadınların dördü de bir odada. İşte Muhsine'nin bağırtısına, çağırtısına gulyabani geliyor. Çok iri bir şey. Böyle çok iri bir şey. Görüntüsü kadınlara korku salıyor. Kadınlarla bu gulyabani arasında çekişme oluyor. Gulyabani kadınları çekmeye çalışıyor. Kadınlar kendilerini savunmaya çalışıyor. Bu mücadele devam ederken bir silah sesi duyuluyor. Gulyabani birazcık afallıyor. Sonra orada silah sıkanın Hasan olduğunu görüyor Muhsine. Muhsine acaba ben rüyada mıyım, gerçek hayatta mıyım, ne oluyor diye şaşırıyor. Muhsine Hasan'ı gördükten sonra acaba bu bir rüya mı, hayal mi görüyorum, kabus mu, gerçek mi diyor, afallıyor, çok şaşırıyor. Hasan ve diğer köylüler de geliyor ve bu cinler, periler arasında bir savaş, bir kargaşa yaşanıyor ve insanlar galip geliyor. Gulyabani ya da bir diğer adıyla Ahu Baba olarak bildikleri şeyin içinden bir tane insan çıkıyor. Hasan tüm foyasını ortaya çıkarıyor diğer cinlerinde. Hepsinin birer tane insan olduğu ortaya çıkıyor. Gerçekten ne cin ne de peri bunlar. İşte bunların kadınları geceleri taciz etmeye çalışan, aynı zamanda evin hanımını deli etmeye çalışan, aslında çiftlikteki çalışan kişiler olduğu ortaya çıkıyor. Bunların amacı da zaten cin kılığına, peri kılığına girerek gelen kadınları kullanmak. Aynı zamanda evin parasına, evin işte neye denir, neyine? Evin parasına.
Evin malına, mülküne sahip olmak, hanımın deli olduğunu kanıtlamaya çalışarak aslında hanımın üzerinde olan mal varlığını kendi üzerlerine almak amaçları. Hasan tek tek her şeyi açıklıyor, bütün olanı ortaya döküyor. Bu dolandırıcıların, bu sahtekarların gerçek yüzlerini ortaya çıkarıyor. Hatta diğer insanlara evi gezdiriyor. Evin ne şekilde oluşturulduğunu, gizli köşelerini, bunların hangi kapıdan girdiklerini, nerelerden ne yaptıklarını açıklıyor ve köylüler tarafından Hasan kahraman ilan ediliyor. Evin hanımı Hasan'a tüm mal varlığını bağışlıyor. Evin hanımıyla ve Hasan birlikte yaşamaya başlıyorlar. Aynı zamanda Hasan ve Muhsine evleniyor. Hasan olan biten her şeyi Muhsine'ye aktarıyor. İşte kendisinin aşık olması için kendisinin cin olarak dile getirildiğini söylüyor falan böyle ve mutlu son arkadaşlar. Kitap bu şekilde sonlanıyor.
Vazifem ev işinden ziyade perilere hizmet etmekti. Bir yerde süprüntü bırakmayıp temizliyor, akşamları onlar için birkaç ağacın altına dökülecek şerbetleri kendim hazırlıyor, tütsülerini veriyor, onlara hürmetten bazı yerlere konulan kandilleri yakıyor, hasılı hemen bütün işlerini ben görüyordum. Oradan kurtulmaktan ümidimi kesince perilere kendimi sevdirmeye uğraşmaktan başka bir çare kalmadığını anladım. O gayretle çalışıyordum. Galiba biraz da cinlerin, perilerin memnuniyetlerini kazandım. Çünkü geceleri nispeten tepemde az ötüşüyorlar, az tepişiyorlardı. Sabahları yatağımı akşamdan sermiş olduğum yerde bularak biraz ferahlıyor, güven hissediyordum.
Tekrar ediyorum, bu kitabı mutlaka alıp okuyun, özellikle Müptela yayınlarından. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kitap özetlerinde görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz.
<laughs>